İsmim Yüksel Yiğit. Aksaray'da Milli Piyango Bayiliğini iki şubemizde yapıyoruz. Evet, yılbaşı biletimiz bu sene yine diğer senelerden farkı dağıtım garantili altı yüz milyon. Büyük ikramiyemiz var. Çeyrek biletimiz yüz elli, yarım biletimiz üç yüz, tam biletimiz altı yüz T L'de satışa çıktı. Satışlarda şu anda rağbet fazlasıyla yine var. İnşallah bu sene Aksaray'ımıza umut olmaya devam edeceğiz. Ağırlıklı fiyat olarak çeyrekte rağbet çok fazla. Aynı zamanda sayısal lotoda dört yüz milyon ikramiye veriyor. Sayısal loto ve çeyrek bilette de ağırlık satışımız devam ediyor. Sahte bileti ayırt etmesi vatandaşın çok zor. Onun için bayiden alması en mantıklısı. Yani şu andaki piyasada sahte bilet var mıdır? Henüz çıktığını duymadık ama çıkacaktır. Onun için bilinen bayilerden ve bildiği yerden almasını tavsiye ediyoruz. Son günde şimdi makine biletlerimiz, şimdi sayısal loto makinemiz aynı zamanda milli piyango bileti basmaya başladı. Son saate kadar bilet basılabiliyor. Ama saat beşten sonra da bilet basımları bitiyor. Son güne bırakmamalarını tavsiye ederim. Basılı bilet için, mevcut şeyler için. Ama makine biletleri saat beşe kadar devam ediyor. Daha çok genç nesil daha çok şey yapıyor. Hayal dünyasındaki gençlerimiz inşallah bu yıl başında hayallerine kavuşmaya bir adım daha yaklaşırlar. Ya tutarsa bir umut, zaten umudumuz olmuş. Hayallerinin peşinde insanlar biletlere Milli Piyango ve bir de gelenek oldu. Artık bizim Aksaray'ımızda ya Türkiye'de yılbaşı biletleri bir gelenek. Basılı bilet alınacak, bir tane de olsa alacak ve televizyonda o çekilişe müdavim olacak. Amaç bu. Birçok da insanlar umuduyla yaşıyor. Şöyle söyleyeyim, şirketin bize söylediği talimatnamede mühür basılmaması yönünde ama sahte bilet ve korsan biletin önüne geçmek babında biz mührümüzü basıyoruz. Bir problem yok. En azından bayisini belli eder. Kaşe yaptırmak zor değil ama sorumluluk alması zor. Biz bu yüzden millet, Milli Piyango biletlerimizin tamamına kaşe basmaya devam ediyoruz yani. Milli Piyango ödemelerinin beş yüz bin liraya kadar il içerisinde ödenir. beş yüz bin üzerisinde İstanbul'a sevk edilir. Ama beş yüz bin lira amortilere, şeylere biz tedarikli bir şekilde bekliyoruz inşallah. İnsanlara bol şanslar diliyorum. Umudunu kaybetmesinler. Bugün olmazsa yarın elbet bugün çıkacak inşallah.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.